Arıcıların oğul alma mesaisi başladı. Kırklareli'nde kaliteli bal elde etmek için arılarına özenle bakan arıcılar, oğul alma mesailerini sürdürüyor.
Mat, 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 mat. Mat. Mat, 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 mat. Mat, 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 mat. Alayım mı aşağı?
Ne var?
Te bu anne. Görüyor musun? Bak anayı. O bak şimdi çıksın, hepsi kaçacak bak. Kapatayım onu gitmesin. Hı. Tamam mı? Bak bu erkek arı. Bunlar hiç işe yaramıyor. Bunlar.
Ha benim kuzucuklarım ha. Ne yapıyorsunuz? Hani bakayım. Ha, bu kuvvetli bak. Ha kuzucuklarım. Bu arıcılığa ben buraya geldim, gelin geldim buraya. Ben arıyla hiç alakam yoktu. Kayınpederimin vardı 40 tane kovan arısı. Ben onda öğrendim. Çok da meraklıyım, çok da seviyorum. Yavaş yavaş ondan hadi cesaret, hadi cesaret rahmetli onun sayesinde öğrendim arıcılığı. Oldu 30 sene arıcılık yapıyorum. Kendi başıma, kendi arımı kendim çıkarıyorum. Hani şey yapmıyorum ama sandık arısı yapamıyorum. Suni petek koyamıyorum. Sadece sepeti koyuyorum. Arılar kendileri yapıyor. Senede bir kere bal alıyorum. Çok almıyorum ama güzel oluyor. Aç kalıyorum. Yemek bile yemiyorum. Hep onların başında bekliyorum. Kaçırmayın. Ağaca tutuldum hemen çağırıyorum onları. Sesleniyorum onlara. Teneke çalıyorum. Islık çalıyorum. Melisa otu var. Onu ovalıyorum. Onun kokusuna elime geliyorlar. Ağaca tutuluyor. Bırakıyorum Melisa'yı ağaca. Tutuluyorlar. Ben de sonra sepete indiriyorum. Çok yüksekse bir kovam var. Kovaya indiriyorum. Ondan sonra sepete döküyorum onları.
Peki zor oluyor mu?
Tabi biraz meşakkatli oluyor ama zevkli oluyor. Ben seviyorum onları. Ondan korkmuyorum da zevkli oluyor.